Yani belirli açılardan buna farklı cevaplar verebiliriz. Yani mesela diyelim ki İran'da çok canlı bir düşünce tartışma ortamı var. Özellikle dini düşüncenin kendi içsel dinamiklerini tartışmak açısından İran'da bir canlılık var. Mesela Mısır son 10 senede bu anlamda büyük irtifa kaybediyor. Hem akademik üretim anlamında, cari akademik üretim anlamında, hem düşünce üretimi anlamında hem de Müslüman dünyanın veya dünyanın geri kalanıyla temas anlamında bir içe kapanma yaşıyor. Mesela bu anlamda baktığımızda Hint alt kıtası biraz da İngilizce konuşabilmenin, İngilizce yazabilmenin de getirdiği bir avantajla dünya ile etkileşim ve dünyaya farklı fikirleri sunmak bakımından diğerlerinden çok fazla öne çıkıyor. Çok daha güçlü bir entegrasyonu var dünyaya. Hint dünyasında üretilen düşüncelerin, tartışmaların çağdaş düşünceye de etki ettiğini görüyoruz. Mesela bu anlamda bir ayrıksalığı var. Fakat şunu söyleyebiliriz. Türkiye siyasi, iktisadi ve askeri manada üretmiş olduğu performansı düşünce anlamında ürettiğini söylememiz güç. Maalesef. Yani mesela Türkiye'den farklı bir performans beklersiniz. Daha öne çıkmasını beklersiniz. Buradan üretilmiş olan düşüncelerin İslam dünyasına ve dünyanın geri kalanına daha fazla gitmesini, sirayet etmesini beklersiniz. Bizden gidenler genellikle cemaatlerin veya devletin biraz inorganik bir şekilde, suni bir şekilde tercüme yoluyla yollamış olduğu metinler. Bu da etkileşimi çok azaltıyor. Fakat Türkiye'nin avantajı da burada şu: çağdaş akademik formasyon içerisinde daha güçlü bir üretim var. Türkiye'de akademik metin üretimi anlamında daha güçlü bir üretim söz konusu. Ekonomisinin, siyasetinin son 20 yıldır çok stabil olması, istikrarlı olması ve güçlü olması da bu anlamda gittikçe Türkiye'nin düşünce üretimi anlamında diğerlerine nazaran öne çıkmasına da yol açıyor.